Kıymetli dostlar, hepiniz Yü%bir programımıza hoş geldiniz. Programımızın yeni bölümünde yeni bir konuğu var. Muhammed Said Alçın.
Merhabalar, ben Muhammed Said Alçın. Muş'ta doğdum, sonrasında İstanbul'a taşındım. Esenyurt'ta ilkokul ve ortaokulu okuduktan sonra Selimpaşa'da Profesör Doktor Fuat Sezgin Fen Lisesi'ne girdim. 12. sınıfa gelmeye doğru da bir YKS hazırlık serüvenimiz başladı.
YKS hazırlık süreciniz nasıldı? Sizinle özelde konuştuğumuzda şöyle bir bilgi verdiniz. Tıp fakültesini bırakıp mühendislik fakültesine geçtim. Hem biraz süreci konuşmak istiyorum. Daha sonra da o mesele nasıl gelişti merak ediyorum.
Aynen öyle. Yani YKS sürecim aslında iki turdan oluştu diyebiliriz. Öncesinde ben her zaman bir endüstri mühendisliği isteme sürecim oldu. 11'den 12'ye kadar diyebilirim. Hatta 12 bittiğinde de endüstri mühendisliği ve aklımda biraz da tıp vardı aslında. Sonrasında çok radikal bir kararla daha girişimci bir hayat istediğim için, belli işler yapmak istediğim için kesinlikle mühendis olmalıyım gibi bir düşünce oluştu bende. Burada da şöyle bir endeksim vardı ama ya Boğaziçi ya İstanbul Teknik ya da ODTÜ olacak. Hani olmazsa tıp seçerim gibi bir düşüncem vardı. İlk sürecimde 15.317. oldum. Hiçbiri gelmiyordu bu istediğim üniversitelerden. Dolayısıyla bir tıp denemek istedim. Fakat sonradan bu hayalim ağır bastı ve tekrar YKS'ye hazırlanayım dedim. Tıp birinci sınıfı bitirdim. Bir yandan tıpı okudum, bir yandan da tekrar hazırlandım. Özellikle deneme çözerek bu şekilde ağırlıkla 8000'e girdim.
Peki zor olmadı mı? Hem tıp fakültesi okuyup aynı zamanda tekrar üniversite sınavına hazırlanmak sosyal anlamda sizi nasıl etkiledi?
Aslında ben de şu anda baktığımda bana da biraz tuhaf geliyor. Onu nasıl yaptım, hani ikisi nasıl yürüdü. Ama o zaman hırsımla sanırım harbiden hırslıymışım o konuda. Çok fazla zorlanmıyordum. Yani bana çok fazla yük gibi gelmiyordu. Ama çok çalışıyordum kesinlikle. Yani hem tıp sınavlarına çalışmak, onu bir yandan yürütmek hem de YKS gerçekten ciddi bir emek istiyordu.
İlk netleriniz nasıldı? Tıp fakültesine gittiğiniz zaman sayısaldaki sıralamanız, yapmış olduğunuz netler ne durumdaydı?
İlkinde aslında 11. sınıfta başladım. Ben 9-10'da pek çalışkan bir öğrenci değildim. Hatta hiç çalışkan bir öğrenci değildim. Ama ister istemez biraz fen lisesi ortamı ders çalışmayı itiyordu ya da ders dinlemeyi diyeyim en azından. Hocalarımı beğeniyordum. Dersi derste dinliyordum. Onun dışında pek bir şey yapmıyordum. 11'e girerken biraz iş ciddiyete bindi. Artık bir şeyler yapmaya başlamalıyım. Zaten eksiğim fikriyle yazın birazcık çalıştım.
O yüzden 65-70 netlerle başladım. Bu da genel olarak iyi kalıyordu. Güzel derecelere giriyordum o zaman dershanede veya okuldaki deneme sınavlarında. Pandemi süreci gelene kadar çok güzel gittim. Gerçekten müthiş bir hırsım vardı. Yani 90'lı netlere geldim ve zor bir sınavda da olabiliyordu bu. Yani dershanede 12'ler ve mezunlar dahil yapılan sınavlarda ikinci, üçüncü sıralara girdiğimi hatırlıyorum. Sonrasında pandemi patlak verdiğinde ben neredeyse bir yıl o buhran dönemine girdim. Neredeyse hiç çalışmadım. Yani kendimi çalışıyor zannediyordum. Hem çok yanlış şeyler yapıyordum hem de süre olarak çalışmıyordum aslında. Ve hedefim de bir yanda duruyordu. Yani hedefte bir düşme yoktu. Ta ki bir AYT denemesine girene kadar. AYT denemesinden 55 net yaptım ve sınava 3-4 ay kadar bir süre vardı. Bunun hedefimle hiç eşleşmediğini fark ettim. Gerçekten kaynar sular döküldü diyebilirim üstümden. Yani o denemeden çıktığımda çarpılmış gibi oldum ve ne yapmam gerekiyor diye düşündüm. Oturdum düşündüm ve AYT'yi çok hızlı toparlamam gerekiyor dedim. O zaman çok güzel bir şey yaptım. Kesinlikle yani ilk senemi kurtaran hamlem oydu. Eve gittim, hemen bunu yaptım. Yani hiçbir yere uğramadan doğrudan eve gittim. Kendime 4 tane AYT kitabı seçtim her dersten. İşte sayısal fen derslerinden birer tane ve matematikten birer tane. Gün gün yazdım, yani konuları seçtim ve bu konu şu gün bitecek. Bitmezse uyumayacağım şeklinde bir hedef koydum. Hepsine yazdım yani baştan sonuna kadar ve yaklaşık 2,5 ay kadar bir sürede bütün AYT'yi baştan sona tekrar ettim. Bu benim için çok verimliydi. Hatta bu benim için kurtarıcı oldu. Yani o olmasa tıp fakültesi de gelmezdi büyük ihtimalle.
Peki hazırlık sürecinde en çok zorlandığınız konu?
Elektrik ve manyetizma fizikte.
Matematikte?
Matematik için fonksiyonlarda bir ara çok zorlandım. Yani bir türlü kafama yatmıyordu. Öncesinde çok fazla görmemişim, yani ortaokulda çok fazla görmediğim bir konu olduğu için bana biraz farklı geliyordu. Ama sonrasında oturdu ve üstüne çok düştüm. Çünkü fonksiyon demişken buna kesinlikle değinmeliyim. Türev, integral, da belli noktalarda parabol, polinom, bunlar hepsi grafik, hepsi fonksiyon olduğu için çok fazla üstüne düşmem gerektiğini biliyordum. Bu kesinlikle fonksiyon konusu halledilmeliydi. Bir iki tane föy çözdüm. Birkaç soru bankasından çözdüm ve hallolduğunda çok büyük bir fayda sağladı.
İzleyenlerimiz muhtemelen şunu da merak edeceklerdir. 65-70 netle başladığınızı söylediniz. Bu 11.
Evet.
sınıfta, 12. sınıfta sınavdan bir ay önce oradaki netler ne durumdaydı?
İlk kısımda dediğim gibi 11'e güzel bir başlangıç yaptım ve yarı dönemine kadar çok iyi gitti. O zamanlar 90'lara dayandım. Yani yarım dönem içerisinde TYT adına 90 netlere geldim. Bir yandan da 11'i çok güzel bir şekilde ilerletiyordum. Bunu da söyleyeyim. 11. sınıfa girdiğinizde kesinlikle bence birinci yapmanız gereken şey 11. sınıfa odaklanmak. Çünkü AYT'nin büyük kısmını ve temelini bu oluşturuyor. Sonrasında TYT Ve yapabiliyorsanız, çok fazla ders çalışıyorsanız, diyelim ki 5-6 saatler çalışıyorsanız o zaman vaktiniz kalacaktır. Biraz da AYT matematik eklerseniz süper olur. Netlerimden devam edeyim. Pandemi başladığında düşüş bile yaşadım diyebilirim. Yani bu bir yıllık süreçte ben 90'lı netlerde takılı kaldım TYT adına. AYT için de çok güzel büyük bir hazırlığım yoktu. Hatta çok bir AYT denemesine bile girmedim. 12'nin ortalarına doğru AYT denemelerine başladık ve çok da başarılı değildim. Yani en azından hedefim için kesinlikle uygun değildi. İşte 55-60 netler TYT, pardon 55-60 netler AYT, TYT'de de 80-90 civarlarında takılıyordum. Sonrasında hız kazandı. Dediğim gibi o 3 aylık çalışma serüvenimle beraber üstüne ciddi manada koydum. İşte TYT'de çok fazla deneme çözmeye başladım. TYT'nin bel kemiğidir denemeler. Denemelerle beraber 100, bazen 105 netlere kadar çıkabildim. AYT'de de 70'li netleri görmeye başladım. Sınavdan hemen öncesi böyleydi diyebilirim. Yani bu civarlar TYT 105'ler, işte AYT'ler 70-75 civarı. Fakat 2021 sınavına girdim. Çoğu kişi için en zorlu YKS sınavı buydu ve bu beni biraz çarptı aslında. Çok fazla heyecanlandım sınavın ortasında çünkü sorular normal gördüğüm sorulardan çok daha zorluydu. Bu biraz kontrolümü kaybetmeme sebep oldu. Dolayısıyla çok da iyi bir net yapamadım. Oysa genelde YKS sınavında yaptığınız en iyi neti orada yaparsınız. Ama ben 91 net TYT yaptım ve 65 net de AYT yaptım.
Bu bahsetmiş olduğunuz netler tıp fakültesini kazandığınız dönemdeki netleriniz.
Aynen öyle.
İkinci sınavda yani 2022 senesindeki üniversite sınavındaki netleriniz ne durumdaydı?
İkinci sene ders çalışmaya başladığımda mesela, yani 2022'nin başları çok bir TYT'de düşüş yoktu 4-5 ay ara vermeme rağmen. Bunu ben çalışma sistemime bağlıyorum. Ya genel olarak mesela bir konuya benim bazen çok fazla vaktim gidebiliyordu. Çünkü konuyu ezber mantığıyla değil kesinlikle öğrenmek istiyordum. Kafaya takıyordum ya da bir soruyu anlamadıysam onu bazen 3-4 kişiye sorabiliyordum. Ta ki iyice kafama girene kadar. Bu yüzden o süre benim netlerimde çok bir düşüşe sebep olamamıştı. 2022'ye 90'lı TYT'ler, işte 60'lı AYT'lerle başladım. Gitgide yükseldi. Çoğunlukla deneme çözdüm. Biraz AYT'de konu çalışmasıyla ilerledim. Sonuna geldiğimizde sınavda en yüksek TYT'mi yaptım diyebilirim. 108-25 TYT yaptım. 73'te AYT yaptım.
İki defa üniversite sınavına girdin ve ikisinde de bir okula yerleştin.
Evet.
En çok ya şu sene çok kolaydı, keşke bu sene girseydim dediğin bir yıl var mı?
Çok kolaydı üzerinden konuşmayayım da çünkü şöyle oluyor bence biraz tüm öğrenciler için algıda seçicilik çok önemli. Yani bazı konuları bazıları için çok kolay olur ya da bazı dersler. O yüzden seneden seneye yani öğrenciye göre değişiklik gösterir. Benim için en iyi sene kesinlikle 2020 idi. Çünkü TYT'de 100'ün üzerinde net yapmıştım ve AYT'sini hiç unutmuyorum. 78 net yapmıştım.
Yani çıkmış soruları çözdün değil mi?
Evet, aynen. Çıkmış soruları deneme gerçek sınava girmeden önce çözmüştüm. Bu benim için çok iyi bir netti. Yani baktığımda da çok güzel bir sıralama getirecek.
Tıp fakültesini bırakıp İstanbul Teknik Üniversitesi bilgisayar Mühendisliğiydi değil mi?
Aynen öyle.
O süreç nasıl oldu? Şimdi tıp fakültesi gibi bir bölümü bırakıp ya bu bir deli cesaret olması lazım. Nasıl oldu bu süreç?
Birazcık öyle oldu. Başta aslında tıpa girerken kesinlikle istemiyor gibi girdim. Yani bir aylık deneme sürecinden sonra hayır burası benlik değil dedim. İşin tuhaf kısmı sonradan YKS sürecine başladım o yüzden. Yani ilk bir ay geçti ve ben YKS'ye çalışmaya başladım. İşin tuhaf kısmı tıpın sonlarına doğru tıpı gerçekten sevdim. Yani gayet güzel bir bölümmüş dedim. Ama yine hayalim baskın kalıyordu. Mühendisliğin yani hayat hedeflerime daha uygun olduğunu düşündüğüm için mühendisliğe geçtim. YKS'ye çalışmaya başladım. İşin en güzel yanı ortada büyük bir tecrübe vardı. Yani zorluklarla geçmiş, yanlışlarla dolu bir 11 ve 12. sınıf dönemi vardı. Aslında bunlar sayesinde kazandım diyebilirim. Bana çok kısa bir süre kalıyordu. Hani hem tıp 1'i bitirdim zaten. 72 ortalamayla kapattım. Hem tıpı bitirmeye çalışırken bir yandan YKS, maksimum günlük 200 saat çalışabiliyordum YKS'ye. Beni başarıya götüren kesinlikle doğru şeyler yapmam oldu yani.
İTÜ'yü kazanırken orta öğretim başarı puanınız kırılmadı mı?
Aslında burada beni İTÜ'ye sokan şu oldu, İTÜ'deki arkadaşlarım. Çünkü İTÜ'de çok fazla bilinmeyen böyle ufak bir nokta var. KKTC girişli olabiliyorsunuz fakat yine kesinlikle İstanbul'da okuyorsunuz. Yani İstanbul'da bulunan kampüslerinde okuyorsunuz. Bunun özel kısmı da var. Bilinmediği için de biraz daha düşük. Hatta başladığında çok daha düşük sıralamalarla alıyordu kendi bölümlerine göre. Ben 8000'e girdim fakat merkezi geçişle geçtim İTÜ'ye. İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğine. Yani 15.000 sıralamamla girdim. O 8.000'i kullanmadım. 8.000'deyken de OBP'm kırıldı zaten beni. OBP kırıldığı için 26.000'e attı. Bu şekilde girebildim yani. Aslında KKTC'den de girebiliyorsunuz. Fakat yine aynı şekilde İstanbul'da bulunan öğrencilerle aynı şartlarda okuyorsunuz.
KKTC dedim, bu bildiğimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti mi?
Aynen öyle. Ya durum şöyle tamamen. Kıbrıs girişli oluyorsunuz ama Kıbrıs'ta hazırlık okulu hariç herhangi bir İTÜ okulu yok şu anda. Yani yapılmış, bitmiş bir bina da yok. Siz Kıbrıs'tan girmiş gibi oluyorsunuz. Kartınızda o yazıyor. Ama tamamen İstanbul'da okuyorsunuz. Yani mesela ben bilgisayar mühendisliği okuyorum. Normal bilgisayar öğrencileri ve biz aynı şekilde Ayazağa'da Sarıyer'de okuyoruz. İmkanlarımız, bazı hocalarımız da aynı, yani derslerde neredeyse aynı.
İlerideki hedefin nedir? Bu bölümden mezun olduktan sonra kariyer hedefini nasıl planlıyorsun?
Aslında dediğim gibi ben başta endüstri mühendisi olmak istiyordum. Çünkü hep girişimci, belli bir ekibi yönetmek, bu şekilde doğru bir yere götürmek istiyordum. Yani böyle akan bir hayat akışına sahip olmak istiyordum. Sonradan birazcık fikrim değişti. Bilgisayar mühendisliğini seçmemin en büyük sebebi mesela şu an çok rağbet gören bir sektör ve bence dünya bunun üzerine bir dönüşüme girecek ki girdi bile. Dolayısıyla bilgisayar bilişim teknolojileri üzerinde bir şirket kurup onu büyütmek, ilerletmek istiyorum. En büyük etken de düşündüğümde örneğin bir WhatsApp şirketini düşünelim ya da Meta şirketini düşünelim. Tamamen dijital ürünler üretiyor. Fakat dünyada çok çok üst bir konumda, yani liderlerden biri. Türkiye'deki bütün şirketleri toplasak sanırım onun maliyetine sahip olamıyor. Dolayısıyla Türkiye'den bu şekilde çok büyük bir şirketin ortaya çıkabilmesi ve bu kazandığım paralarla da Türkiye'deki insanlara yatırım yapmak istiyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun ağırladığınız için.
Bu sene üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlara ne tavsiye etmek istersin?
Genel olarak bütün üniversite sınavları için diyeyim, yani sistem değişirse bile şunu söylemek isterim. Şöyle bir çalışma sistemi kesinlikle olmalı başlangıçta. Üçe ayıralım. Konuları çalışmak, konuları pekiştirmek ve sınav psikolojisine bürünebilmek. Bunun için kesinlikle şunu yapmanız gerekiyor. Öncesinde konuyu hocadan veya bir kanaldan vesaire destek alarak dinlediniz. Bunu bir test kitabıyla pekiştirmelisiniz. Ama 3-4 test kitabı kesinlikle tamamen çözmemeli. Bir ders için bu çok fazladır. Çünkü her konuda aynı miktarda zorlanıyor olamazsınız. Çoğu konuyu bir kitapla bile halledeceksinizdir. O yüzden eksiklerinizi tarayarak eksikler üzerine gitmelisiniz. Ve sınav psikolojisine bürünmek için de kesinlikle birkaç kişinin, yani birçok kişinin bulunduğu ortamlarda denemelere girmeye çalışın. Aynı zamanda alan denemelerini de sık sık yaparak kendinizi sınava alıştırın.
Üniversite sınavına hazırlananlara tavsiyeler verdik. Peki genel olarak Genç Şahsiyet izleyicilerine ne tavsiye edersin?
Evet. Genel olarak kanal çok güzel bir vizyon üzerine kurulu. Bu oynatma listelerinde sürekli farklı ve çok yüksek derecelere girmiş kişilerle buluşacaksınız. Güzel üniversitelerde okuyan kişilerle. Bu yüzden çok iyi tavsiyeler alacağınıza eminim. O yüzden kesinlikle abone olmalısınız bence.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim ağırladığınız için.
Kıymetli dostlar, biz bir programın daha sonuna geldik. Sizin de özellikle istediğiniz konuklar, konular varsa Bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.